Anneciğim bak ne yaptım.
Ne yaptın oğlum? Hii, Onur çatıya bu ayıcığı nasıl koydun sen? Onur nasıl yaptın sen? Bunu nasıl alacağız şimdi biz bunu? Alabiliyor musun? Ha, alabiliyorsan iyi, tamam, korktum ya.
Dur Onur bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle.
Onur! Ne yaptın sen?
Annemin montunu giy.
Sen annenin montunu giydin, onu görüyorum da niye benim montumu giydin sen? Çünkü istiyorsun ama o sana çok büyük olmuş. <laughs> Onur annenin montunu giymiş çocuklar, bakın. Bak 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 bak.
Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi.